Geçtiğimiz Eylül ayından itibaren Avustralya'da kontrol altına alınamayan yangınlar devam ediyor.
Avustralya merkezinde bir haber ajansı şu haberi 26 Haziran 2019'da geçti. Avustralya yangın sezonunun beklenenden daha önce başladığı yazıyor haberde. Ayrıntılarını incelediğimizde bilim insanlarının 2008 yılından beri kuraklığın iyice arttığını ve yağışların azaldığını, dolayısıyla bu yılki yangınların her zamankinden daha şiddetli geçebileceğini söylediklerini görüyoruz. Haberin üzerinden 7 ay geçti ve haberde belirttiği gibi her zamankinden daha şiddetli bir şekilde sürüyor.
6 farklı noktada yangınlar hala kırmızı alarm seviyesinde. Çıkan duman o kadar kalın ve yoğun ki uzaydan bile görülebiliyor. Bu dumanlar Pasifik Okyanusu aşıp binlerce kilometre ötedeki Güney Amerika'nın havasını kirletti.
Avustralya'da Ocak ve Ağustos aylarında yangınların olduğu bölgede toplam yağış oranı %50'nin altındaydı ve bazı bölgelerde Ocak ve Ağustos aylarında yaşanan kuraklıklar bugüne kadarki en kurak dönemler olarak kayda geçti.
With the fire that took over the continent, 30 million living beings lost their lives. In the south of Australia, 1,500 houses and 2,500 buildings and 18.6 million hectare forests are gone.
Bu alan o kadar büyük ki harita üzerinde Türkiye'deki 6 büyük şehri alın aralarında bir çizgi çekin. Ortaya çıkan şeklin içinde kalan her yerin yandığını düşünün. Böyle bir olaydan bahsediyoruz.
Avustralya'da kontrol altına alınamayan yangınların Ekim ayından itibaren koala habitatı ve 350 ikonik keseli hayvanın yok ettiği tahmin ediliyor.
Peki yanan Avustralya mı, dünya mı?
Daha önce de bahsettiğimiz gibi Avustralya'da ortaya çıkan yangınlar Güney Amerika'nın havasını kirletmekle kalmadı. Dumanlar Pasifik'ten sonra Atlas Okyanusu'nu da aşarak Afrika'nın güney kıyılarına ulaştı. Orada kalmayıp dünyada bir tur atarak geri Avustralya'ya döndü.
Resminin genelini değerlendireceksek bu tek Avustralya'nın meselesi değil, dünyamızın meselesi.
Peki bütün dünya etkisi altına alan bu doğa olayların temel sebebi ne?
Geçtiğimiz aylarda Amazon ormanlarında meydana gelen yangınları konuşuyorduk. Bugün Avustralya'yı yıllardır Filipinler'de ve ada ülkelerinde meydana gelen sel felaketlerini izliyoruz. Öte yandan Türkiye'ye kış gelmiyor, yaz günü fırtınalar çıkıyor. Yıllar önce tükettiğimiz gıdalara artık erişimimiz kısıtlı hale geldi. İklim krizi artık görmezden gelebileceğimiz bir konu değil.
İklim krizini nasıl açıklayabiliriz?
Gezegenimizin atmosferi tıpkı bir sera gibi çalışır. Yeryüzüne ulaşan güneş ışınları neredeyse yarıya yakını yeryüzünden yansır. Atmosferimizin sera gazı olarak da nitelendirilen karbondioksit, metan, su buharı, ozon, azot oksit ve benzeri gazlar sayesinde yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının bir kısmı tekrar yeryüzüne gönderir.
Atmosferdeki sera gazlarının oranı 1750'li yıllarda başlayan sanayi devrimi sonrasındaki artmaya başlamış. Karbondioksit oranı %40'lık bir artış göstererek dünyanın ısınmasına neden oluyor.
Kullanılan fosil yakıtlar ve ormansızlaşma karbondioksidi artırıp dünyamızı daha da ısıtmaktadır.
Peki iklim krizini önlemek için neler yapabiliriz?
Hava kirliliğine sebep olacak kömür, lignit, petrol, doğal gaz gibi fosil yakıtların kullanımına dikkat etmeliyiz. Güneş, rüzgar, hidroelektrik gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanalım.
Deodorant kullanmayalım.
Toplu taşıma araçlarını tercih edelim.
Sosyal medyayı farkındalık yaratmak için kullanalım.
Etrafımızı ağaçlarla yeşil yapalım.
We should trust scientists and their articles.
Let's use energy saving light bulbs.
Let's choose A class energy saving white goods.
Bu dünyayı koruyalım.